Oldu?
Kanka düzeldi.
Öldüm. I don't Pink'i izleyemiyoruz.
Abi Abode Photoshop falan açılıyor. Ne oluyor?
Kadın hangisiydi anasını?
Abi yanlışlık.
Kadın hangisiydi? Abi buydu.
Ya böyle parkuru. Abi ben yani bir önceki gibi oynayamıyorum. Ne oldu ya? Kimse yapamadı mı?
Hayır. Galiba biri yaptı.
Aa ben üstünde doğdum.
Tamam be. Lan şu. Ah tamam.
Abi. Aa, ay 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 ay.
Yeter, bu çok kötü kanka.
Ay donuyor.
Atla ha. Kanka şu dökülen lavları atlayınca daha kolay. Adam yap hemen. Sen yeter Herobrine abi.
Aa kardan adam yapmış.
Kardan adamını kırayım. Öldüreyim.
Hoppa ağla.
Bunu biliyorum. Kim kime vurursa gider.
Ay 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 ay.
Ölüyordum az daha.
Ha.
Köşede durunca gelmiyor. Köşede durunca hiçbir şey gelmiyor.
Ben de ortada duruyordum.
Geliyor. Anasını satayım, ölüyordum.
Sen hangi takımdasın?
Geleni. Aldım onu galiba, aldım. Anasını satayım, elendim.
Bu arada YouTube'a
Neyse abi. Hedef, hedef, hedef ben şurada.
abi
Abi ya, bu çok kötü ya.
ya bir önceki videoda da geldi.
Evet. Bulamayınca sinir oluyor insan.
Ya kardeş biz bu madende ne elması vuralım ya.
Bizim şansımıza daha kömür çıkmıyor anasını.
Bunu dün de dedin dostum.
Evet. Kanka kanka.
Hayır tamam tamam. Tamam vurma tamam vurma vurma. Biri geliyor sana biri geliyor sana.
Yanlışlıkla vurdum bir tane.
Öldür onu.
Bana targetlandı. Ya.
Vur vur.
Al işte ya ben hocam. Pembe pembe pembe. Şurada şurada şurada. Hop kırdım. Oh tamam.
Oh.
Dur. Ay ya.
Bitirdim.
Ya.
Aa sen üçüncüsün.
Aynen güzel.
Aha.
Açı. Ah. Nesin?
Ben kırmızı, sen.
Ben de kırmızıyım.
O zaman mavileri takip et.
Evet, ben aynen öyle yapıyorum. Mavilerin geçtiği yerlerden geçiyorum. Bu maçta niyeyse hep benim olduğum takım kazanıyor.
O zaman kazandık.
Yok, kazanamadık. Demiyorum suyu.
Atladım ben.
Hey, üçüncülükten elendim.
Aa!
Abi yanımda yok.
Aa! Aa! Allah. Allah. Ya sonuncu işte buraya atma ya.
Sen hangi takımsın? Eser çıkma gel. Eser çıkma gel gel.
Merhaba.
Kenarlara bak, böyle gelen olursa direkt ölüyor. Dur şöyle yapalım. Görüşü aldım ben.
Ne oldu ya?
Ananı yandan geldi. Yandan geldi adam. Ya oğlum bak şu 3 turdur çok şanssızlık geldi bana.
Aga gelmiyor ki, yerimde duruyorum.
Hiç. Anım benim 14 ya, çok kötü. 3 olsun hemen. Hop.
Hop hop.
Bir saniye. Aynen aynen. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya gittim ilk elden, bu patlayıcılardan kaç kötü ya bence.
2 metre uzaktayım. Patlıyorum. Bu ne ya? Abi kolay. Yalnız delikler var lan.
Kaybettik, hayırlı olsun.
Öyle.
Bir sonraki part. Selam guys. İkinci turdayız. İkinci parttayız. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk be ya. Aa.
Af.
Ölecek. Eser. Eser beni de al yanına, Eser beni de al.
Tamam, aldım aldım. <laughs> Düşürme lütfen. Kır kır, kenarları kır.
Eser, Eser, Eser.
İşte taktik arkadaşlar.
Yandan geldi, yandan. Geldi. Ya oğlum ya.
Aga ben ölmedim.
Ben öldüm. Yo ölmemişim.
Aga bu iş zor değil ki aga. Bunu niye yapıyorlar ki?
Ne geçti öldüm. Huş neydi? Huş neydi? Huş neydi? Huş neydi? Şu. Kıracağım.
Huş huş huş, kıramadım ya.
Ben kırdım mı lan?
Kırama. Ya fokus atma, fokus atma.
Kıramadım ben de. Lan ne haber? Kanka bir ölsene sen ya. Abi şeker.
Abi. 60 tane senin. Ananı ananı. Kanka kaldık sona. Sona kalırsak ben sana salacağım. Abi.
Ya yok böyle bir şey ya. Çok kötü bu. Bakıyorum bak. Sonra nerede senin?
Yaptım, tamam yaptım iyi.
Aa Örs. Ne nasıldı lan Örs?
Ben biliyorum.
Kanka nasıldı? Söyle Allah rızası için.
Ters yaptım ya.
Nasıldı?
Aga unuttum ya. Ya yeter yeter. Bir kere de ben çıkayım. Aga ya.
Çıkayım. Çıkacak çıkacak çıktı. Ya ben bu oyunu bırakıyorum. <laughs> Daha seri meri yok.
Aga çok zor ya. Ben hiç çalışamadım Craft Rise'a.
Aynen öyle. Hayır buraya gelmedi buraya.
Abi aşağıya düştüm. Tam kenarda duruyordum, aşağıya düştüm.
Buraya gelmedi gelmedi geldi. Aa, bunu da yapamayan anasının gözü.
<laughs> Aha. Sen hangi tarafsın?
Ah, bu çok kırmızı. Eser gel sen. Bu lan. Aa, ikinciyim lan.
Sen...
Lan nasıl? Aa, ben
Bu arada ben... Oha! Birinci oldum. Birinci oldum. Abi. Arkandayım.
Aa, artık birinci. Yok ben bu oyunu bırakıyorum yarın.
Abi düşmem düşmem. Abi. Oo. Fokus atalım.
Öleceksin ha.
3, 2, yok, ben bırakıyorum bu oyunu ya. Sarı, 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 sarı.
Hadi bakayım. İkinciyim ben.
Vallahi
Ben.
Hava attı.
Abi burayı yapamıyorum. Burada puan kaybettim ben.
Saymıyor. Kaybetmiyor yalnız kanka. Almıyorsun sadece. Oha aşağı düşüyordum.
Of.
Mor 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 hoppa.
<laughs>
Buna bir sağ bir alttan üstten. Sadece rakipleri öldür. Kanka birbirimize vurmayak ne dersin?
Vurmayacağız zaten.
Ben şunu almak istiyorum. Eso sana vuruyor Eso. Pardon.
Abi kim vuruyor? Kim? Aa, vur onu.
Aa elmas. Elmas aldım.
Ya ben alamayacağım yine değil mi?
Bir tane var. En tepede bir tane var.
Aldılar mı söyle.
Alıyor adam. Alamadı alamadı. Aldı. Eso. Eso üç.
Oğlum ben... Abi ben birinci. Ne? Ben birinci miyim? Ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum.
İlk kez birinci olacağım. Eğer kalırsam ilk kez birinci olacağım. Lütfen Allah'ım birinci olayım. Allah'ım.
Hayır olamayacaksın. Adam onu alamayacak.
Bekle göreceğiz.
Ha, Eso.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk kez oluyor bu arada. Biz hiç... Beni mi takip ediyor?
Teksin kanka.
Ben tek miyim?
Evet.
Ya ama.
Bunları bitir. Hop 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 hop.
Bitirdim.
Eso bir şey yapamaz da ben olayım. Allah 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 Allah.
Hop ilk ben atladım.
Çünkü ben atladım galiba. Eso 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 yapacağım ben bunu.
Yaptım. Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey yapamadım.
Birinci olmak için uğraşacağım.
Adam yaptı ki oğlum. Zor bir şey gelsin ki yapamaz.
Ya aga ya. Lütfen lütfen lütfen.
<laughs> Düşüyorum.
Aa! Ya yürü git ya.
Eso düşüyorum değil mi?
Aa!
Eso öleceğim bak.
Aa!
Son anda kurtuldum ben de.
Aa yaşadım, ben yine tek miyim ya?
Eso aldık.
Abi birinciyim.
Ben
Allah'ım sal, dur kanka yerinde dur lütfen ya. Bana sal, bana sal, sal.
durum valla.
Ya abi ya. Seninle takım olmayacağım.
Abi. <laughs>
Ya çok sinir oldum.
Sakin ol.
Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.